Selamun aleyküm aziz kardeşlerim. Bugün sizlere rüyada kocasını görmek nasıl yorumlanır? Bundan bahsedeceğiz bu videomuzda. Rüyada kocasını görmek, eşini görmek, sıkıntılı durumların habercisi olarak yorumlanır. Bazı kaynaklarda derler ki, rüyasında kocasını gören kişinin normal yaşamında içinden çıkması güç olan durumlarla karşı karşıya kalacağı ve bu yüzden dertlerinin bir türlü son bulamayacağı şeklinde yorum yapılır. Rüya sahibi bu yüzden ne yaparsa yapsın, kafasını rahatlatamaz şeklinde yorumlanır. Rüyasında eşini gören kişi için iş yaşamında bazı başarısızlıklar da baş gösterecektir derler. Önüne çıkacak engeller rüya sahibini zor durumda bırakır. Rüyada eşini görmek bir diğer yoruma göre, aziz kardeşlerim, değişime işaret eder. Rüya sahibi farklı bir yaşam tarzını benimsemek istiyor olabilir. Rüyada kocasını başka biriyle görmek, evliliğinde yaşadığı tüm sorunların üstesinden gelineceği şeklinde yorumlanır. Bu biraz zıt bir tabirdir ama hayırlı bir uyarıdır diyebiliriz. Yani sevgili aziz kardeşlerim, kişinin ilişkisinde mutluluğu tekrar yakalayacağı şeklinde yorumlanır. Eşiyle arasındaki buzların erimesi, bağlılığının artacağı anlamına gelir. Eğer rüyayı gören kişi bir kadınsa, bu kocasıyla arasında büyük bir güven bağı olduğunu gösterir. Rüyayı gören kişi erkekse, karısına karşı olan kıskanç tavırlarının yersiz olduğunun farkına varmalı ve kıskançlık duygusunu kontrol altına almalıdır. Sevgili aziz kardeşlerim, rüyada eski kocasıyla birlikte olduğunu görmek, kişinin olmayan bir eşyaya yahut mala el koymaya çalışacağını, yolundan saparak kötü işler yapacağını gösterir. Haram yollardan para kazanma derdine düşebilir. Geçici olarak büyük paralar kazanacağı şeklinde yorumlanır. Fakat bu, dikkat edilmesi gereken bir işarettir. Sevgili aziz kardeşlerim, Rüyada ölmüş kocayı görmek. Ölmüş kocasını gören kişi için bilinçaltını yansıtan bir durum olabilir. Ya da ölmüş olan eşin rüya sahibinden dua beklediğini gösterir. Bu rüya genel anlamda olumlu yorumlanır. Kimi zaman sevindirici bir haber alınacağına, kimi zaman da sevilen birinden değerli bir hediye geleceğine işaret eder. Rüyada kocasıyla birlikte olduğunu görmek, ilişkiye girdiğini görmek. Eğer rüyayı gören erkekse, bu iş hayatında terfi almak ya da başarıya ulaşmak şeklinde yorumlanır. Eğer rüyayı gören kadınsa, zor zamanlardan geçeceğini ifade eder. Fakat sabırlı olursa eski mutlu günlerine kavuşacağına delalet eder. Sevgili aziz kardeşlerim, rüyada kocasını başka bir kadınla görmek genellikle hayra yorulmaz. Bu, eşin günaha düşeceği, aile içinde huzursuzluk yaşanacağı anlamına gelir. Ancak bazı rüya tabircileri derler ki, bir hanımefendinin rüyasında kocasını görmesi yakın zamanda hayırlı ve müjdeli bir haber alacağına işarettir. Kimi alimler bu rüyayı hayırla yorumlamıştır. İş hayatında veya eğitiminde başarıdan başarıya koşacağı, şükrettiğinde isteklerine kavuşacağı şeklinde yorumlar da vardır. Sonuç olarak rüyada koca görmek, huzur dolu bir evlilik hayatına, aile içi mutluluğa ve beklenen hayırlı haberlerin gelişine işaret eder. Aziz kardeşlerim, Allah Teala hayra çıkarsın, Rabbim yar ve yardımcınız olsun, Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah.